Uzun Hikaye'den herkese merhaba. Bu akşam Kabala, rüya, astroloji gibi konular hakkında konuşacağız. Konuklarım Profesör Doktor Mahmud Erol Kılıç ve Fatih Çıtlak. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk efendim.
Hocam geçen hafta diplomatik göreviniz nedeniyle bize katılamadınız. Bilmiyorum programı izleme şansınız oldu mu?
Ee, evet, Sudan Hartum'daydım. Ee, tamamını izleyemesem de bir miktarını izledim. Ee, özellikle Matrix filminin bazı boyutlarını, özellikle tasavvufi yorumlarını çok güzel bir şekilde yaptınız. Tebrik ederim.
Teşekkür ederiz hocam. Bu, bu hafta biraz farklı bir yöntem izleyelim dedik. Çünkü çok sıkı izleyicilerimiz var ve programlar sırasında bize soru gönderiyorlar. Programın akışı içerisinde bu sorulara yer veremeyebiliyoruz. Bunların hepsini belli ana başlıkları altında toplayıp oradan devam edelim dedik. En azından bir temizleme yapmış oluruz. Çok sık gelen sorulardan biri, yani Matrix filmini incelerken de olduğu gibi, ya bu siz tasavvuf filan diyorsunuz ama işte bu bunun aslı Kabala'dır <laughs> diyor bazı izleyicilerimiz. Siz katılıyor musunuz bu görüşe?
Şimdi e,
Yani Kabala nedir? Tabii siz tabii buyurun.
Rene Guénon der ki e, son dönem, yani ahir zaman e, metafizik değerlerin alt üst olduğu, kavramsal anarşinin, e, kaosun hakim olduğu bir dönem olduğunu söyler. Burada sapla saman o kadar karıştırmış, karışmıştır ki hani ben neresinden düzelteyim derler ya amiyane tabirle. Bu açıdan e, şöyle bir e, yaklaşım var bazı kimselerde. İslam tasavvufunun kendi e, yaklaşım tarzını, maneviyat özelliklerini benimsemedikleri için, beğenmedikleri için, karşısında yer aldıkları için bu e, yaklaşım tarzına, bu metodolojiye, e, bu usluba İslam dışı kaynaklar arama gayretine girerler. Bu onların bazı teşebbüsleridir. Yani kendileri yerli malıdır, kendileri sanki içeridedir. Ama İslam tasavvufu içeride değildir. Dolayısıyla buna bir yer bulmamız lazım. Ve zaman zaman çok gülünç şeyler söylerler bunlar. Ee, mesela Hinduizm kökenlidir.
Çok söyler.
Ee, mesela efendim Gnostik düşünceler kökenlidir.
Şamanizm.
Ee, Şamanizm kökenlidir. Ve e, işte sonuncularından bir tanesi e, Kabala e, kökenlidir. Şimdi bunların bilimsel e, karşılıkları var mı? Bilimsel manada bunlar gerçeği yansıtıyor mu? Ona bakmamız gerekiyor. Yalnız şunu e, bu arada belirtmem gerekiyor. E, nasıl bazı düşünüş tarzları alemde birbirine benzerse, yani mesela bazı matematiksel doğrular vardır. İşte Çin'de siz iki ile ikiyi topladığınız zaman Çinli matematikçiler dördü buluyorsalar, bunu Brezilya'da da iki ile ikiyi topladıkları zaman dört bulurlar. Bu demek değildir ki Brezilyalı matematikçiler bunu Çinlilerden kopya çekmişlerdir. Bazı evrensel hakikatler vardır. O evrensel hakikatler aynı e, sonuçlar doğurabilirler.
Evet.
Dinlerde benzeyen yönler vardır. Kimilerinin zannettiği gibi dinler arasındaki e, ayrılıklar bir çizelge haline getirilse aslında beraberliklerden çok daha azdır. Yani bugün Tevrat'ı elinize alınız, İncil'i
Yani beraberlikler ayrılıklardan çok daha fazladır.
tabii yani zaten birbirinin mütemmim cüzü, birbirinin devamıysa eğer, biz yani Kur'an diliyle, Allah'ın diliyle biz bunu Tevrat'ta da böyle zikrettik, biz bunu İncil'de de böyle zikrettik diye gelen ayetler varsa demek ki bir bir tradisyon, bir gelenek devam etmekte. Nebiden nebiye intikal eden e, bir hikmetin intikali söz konusu.
Evet.
Zamana göre, zemine göre farklı diller, farklı formlar, suretler altında olabilmektedir ama aynı hakikat nakledilebilmektedir. Hatta bugün İncil'de yer alan bir sözün Buhari'de Hazreti Peygamber Efendimizin bir sözü olarak yer aldığını görmekteyiz. İşte e, ben Adem'i kendi suretim üzere yarattım. Imago Dei denilen e, bu Latince'deki anlayış İncil'de geçer. Ama bizde Buhari'de yer alan bir hadis-i şeriftir. Yani ayetleri bu üç kutsal kitabın yan yana tematik bir incelemesini yaptığınız zaman benzeyen bazı noktalar bulunmaktadır. Bu da gayet doğaldır, gayet tabiidir. Şeye gelecek olursak, e, Kabala özel sorusuna gelecek olursak, bir şey mi soracaktınız?
Oraya geçmeden Fatih Hocam'a sorayım.
Estağfurullah.
Yani tahrif edilmemiş miydi, olmamış mıydı bu kitaplar?
Efendim şimdi öyle bir şey oldu ki sanki bendeniz de tahrifinde evet bizzat bulundum falan tarzında gibi olacak ama bendeniz hocamın e, anlatımındaki tabiri caizse büyüye kapıldım. E, çok net, çok güzel, yani gayet hatta ömürlük diyebileceğimiz bir formüle edilmiş şekli var. E şimdi zaten işin tahrif boyutunu da diğer boyutlarında en iyi bilen şu anda hocamız. Bize de ne kadar televizyon programı yapıyor olsak da ben hocamızın bu husustaki ehliyeti üzerine bir şey söyleyemem. Fakat şunu madem ki soru olarak tevcih ettiniz, bendeniz hocamı Sözlerine binaen ki çok güzel muhtasardı zaten. Ee, bir gün bir meclisteydik hocam. Ee, yine rahmetli hocalarımdan birisi vardı. Orada birisi kalktı dedi ki siz şu makamda tevhid çekiyorsunuz. Bu aynı işte falanca yerde çekilen veya yapılan zikrin şeyine çok benziyor gibi bir söz söyledi. Tabii biz şaşırdık İbrahim Bey kardeşim. Yani dedik ki şimdi burada biz bir araya toplanmışız, toparlanmışız, güzel bir şey yapılıyor. Ne oldu havamızı dağıttın derken e, Hazretim çok güzel bir cevap verdi. Dedi ki bundan daha normal bir şey olamaz. Hani sizin buyurduğunuz gibi. Çünkü en önce İslam vardı. Yani hep biz kitaplarda baktığımızda putlar, tabii yani efendim putlar yapılıyordu, insanlar çocuklarını diri diri gömüyordu.
Yani önce İslam vardı derken
Şöyle sapkınlık vardı, peygamber geldi gibi düşünüyoruz ama o putperestlikten evvel de bir İslam vardı. Hazreti Adem'in dini İslam'dan başka bir din değildi ki. Tahrif edildiği için, salim kalamadığı için İslam denilemedi.
evet.
Bundan sonraki korumayı da Cenab-ı Hak zaten asla bir harfi bile tahrif olunmayacak şekilde söyledi.
Anladım.
Yani kıymetli hocamızın beyan ettiği gibi şu mantıkla bakarsak iş çok net ortaya konuluyor. Yani biz şu anda benzerliklerin nereden kaynaklandığını düşündüğümüzde bunun ta başından beri Allah'ın dinini anlatan peygamberlerin hepsinin Müslüman oluşu ki bu ayettir biliyorsunuz. Bakara suresinde e, ruhlar, peygamberlerin ruhlarından ahit alındığında hepsinin Müslüman olduklarına işaret etmiştir. Ayrıca yine Ali Yakup'un, Yakup Aleyhisselam'ın oğullarının işte haleti nezide, ölüm arefesinde benden sonra ne yapacaksınız dediğinde işte biz İbrahim'in, İshak'ın e, dini üzere, senin getirdiğin din üzere yaşayacağız ve biz Müslümanlar olarak yaşayacağız şeklindeki sözleri gibi.
Evet.
Şimdi bu nokta çok önemli. Efendim Şaman'da benziyor, Hindu'da benziyor. Tabii benzeyecek. Çünkü onlar zaten tahrif edilmiş kısmıyla alakalı. Değil mi efendim?
Evet.
Tahrif edilmiş kısmıyla alakalı bunu yapıyorlar.
Anladım hocam.
E, neticede fiil olarak büyük bir benzerlik olması çok normal ve tabii.
Evet. Sevgili yönetmenimiz bu elimdeki kitabı gösterebilirse, hocamızın bir kitabı var. Mahmud Erol Kılıç hocamızın Anadolu'nun Ruhu diye. Bu kitabın giriş kısmında ezoterizmle ilgili ciddi bir konuşma ve tartışma var. Oradan ezoterizmle ilgili genel konuları anlamak mümkün. Ama hocam madem ki sorular bu yönde geldi, özellikle bu yönde geldi, biz de bu konuya yoğunlaşalım istiyorum. Hı hı. Kabala nedir?
Ee, evet, bu o, Kabala sorusuna bir giriş mahiyetinde ben o şeyleri söylemiştim.
Evet.
Şimdi efendim yani Kabala e, İbrani dininin, yani Yahudi dininin e, içerisinden çıkmış, Yahudi dini maneviyatının enerjisini taşıyan, Yahudi olmayan birisine, Yahudi kanı taşımayan birisine e, açılamayacak, açılmayacak sırlar içeren e, bir manevi ekoldür. Bunun e, Yahudi maneviyatı diyebileceğimiz bir yönü vardır. Fakat tarihi itibariyle bunun ne zaman başladığı konusunda bir ittifak yoktur. Kabalistlere soracak olursanız e, ta ta Hazreti İbrahim'e çıkarılır.
dört bin beş yüz yıldır var diyecek.
Efendim meşhur bir kitapları vardır Sefer Yetsira diye, Yaratılış kitabı. E, o kitabın yazarı Hazreti İbrahim'dir onlara göre. Bu ne kadar bilimsel doğrudur ayrı bir şey. Ama sonraki işte Zohar denen, yani zuhur dediğimiz hı hı. E, onların manifestasyon dedikleri evet. e, yaratılış ve tecelli edişten bahseden kitabı ise e, milattan sonra ikinci e, asıra denk gelen civarlarda, hatta daha geç dönem tarihi veren e, kimseler bulunmakta. Burada e, şuna dikkat e, çekmek istiyorum e, İbrahim Bey. E, bazı yabancı araştırmacıların İslam tasavvufunun tesiriyle ortaya çıkmış akımlar diye yaklaşımları bulunmakta. Her ne kadar bizim bu arkadaşlar İslam'ın içerisinden <laughs> İslam'a e, yani yabancı bir kaynak aramaya çalışırlarken bir tür oryantalistlerin oyununa düşmektedirler. Çünkü oryantalistler ne demişlerdir bazıları? E, Hazreti Muhammed dahi bir Hristiyandır. Ee, Kur'an-ı Kerim'i İncil'den kopya çekerek ya, kendi elleriyle yazmıştır.
Bahira meselesini falan da sürerler ortaya.
Bahira'dan, evet evet çok doğru, Suriye seferinde Rahip Bahira isimli bir rahiple karşılaşmıştır ve dinin esaslarını ondan almıştır. Aslında bir tür bir Hristiyandır. Öyle bir yorum gibi, böyle görüşler var. Bu, bu konuda kitap yazılmıştır. Muhammed the Christian diye kitap bulunmaktadır. Şimdi bunların bu tür e, düşünceler bir takım faraziye olarak, bir takım fantazi olarak e, Batı'da bulunmaktadır. Bunların bilimsel gerçekliği ne kadar gerçektir? Şeye baktığımız zaman, öbür e, iddia sahiplerine baktığımız zaman çok ciddi iddialar bulunmakta. Çünkü Kabala akımı da, ki İbranice'de kabul etmek, almak anlamına geliyor.
Tabii.
Ee, bir şeyi almakla alakası var. Ee, Kabala'nın da Yahudilik dininde bid'at olduğu, asli, otantik, Ortodoks Yahudilikte olmadığı ve Yahudiliğe sonradan yamandığı ve E, değişik İslam ülkelerindeki Müslüman Sufilerle etkilenmek suretiyle, etkileşmek suretiyle Sufilerden aldıkları e, fikirleri Yahudiliğe tercüme eden kimselerin çıkardığı bir akım olarak bazı Ortodoks e, hahamlar, Kabala karşıtı hahamlar bunu reddetmektedirler.
Olmadı.
Bir tür Sufilerin tesiri demektedirler. Gördüğünüz gibi çok e, enteresan yaklaşımlar var. Hatta bir konuşmamızda söylemiştim, buna dair delilli konuşayım. E, Fransa'da Yahudilik ve İslam mukayeseli çalışması yapan, kendisi hem Arapça hem İbranice bilen ve İbrani dinine, Yahudi dinine mensup bir akademisyen bulunmakta. Profesör Paul Fenton. E, bu zatın makaleleri e, içerisinde bir tanesi çok enteresandır. İngiltere'deki bir dergide, bir bültende yayınladı tabiri caizse. O da şu: Büyük Endülüslü Sufi Muhittin evet. İbnül Arabi'nin e, Fütuhat-ı Mekkiye'sindeki bir bölümün Arapça e, koydu. E, Zohar e, kitabının e, Katalan bölgesinde İspanya'da bulunmuş bir el yazmasının İbranicesini koydu ve beş on sayfa e, kadar tamamen İbnül Arabi'den adı verilmeden İbranice'ye tercüme olduğunu, İbnül Arabi'nin vefatından kırk elli sene sonra bu yazmaların bulunduğunu ileri sürerek e, Kabala'nın kökenlerinde İslam tasavvufunun rolü diye karşı tez ileri sürdü. Bunu Yahudiler ileri sürüyor. Daha ötesi meşhur Yahudi filozofu İbn Meymun, yani Arapça yazan, batılı diliyle Maimonides, Maimonides denilen zat ki oğluyla beraber gerçekten çok önemli kitaplar yazmışlardır. İşte Delaletül Hairin diye bir kitabı vardır. Ankara'da Hüseyin Atay Hoca basmıştır Arapça olduğu için. Ee, önemli bir filozoftur Maimonides. Bu zat Kahireli bir Yahudidir. Gize'de yaşamaktadır. Derslerinin sonunda, dersler bittikten sonra, felsefe dersleri bittikten sonra öğrencilerini, Yahudi öğrencilerini el ele tutuşturup e, zikir yaptak, yaptırmaktadır. Ve esma olarak sadece İbranice e, onlara izin verilen, çünkü Yahudilikte Allah'ın her ismi söylenmez, yasaktır. Ancak destur verilen, izin verilen isimlerle onlara zikir yaptırmaktadırlar. Ve hahamlar itiraz etmektedirler. Demektedirler ki e, sen bunu nerede? Bizde yok böyle bir şey. O da diyor ki evet yok. Ben bunu Kahire Sufilerinden gördüm. Çok da tesirli bir pratik olduğunu gördüm. Onlardan kopya çektim. Bunun ne mahsuru var diye bunu müdafaa ediyor. Ee, şimdi evet.
Zaten çok ilginçtir hocam İspanya'da bu kitapların önemli bir kısmının şu anki temel kaynakların on ikinci, on üçüncü daha sonraki yüzyıllarda yayınlanmış olması.
Evet. Evet.
Yani Müslümanların illa e, kendi özgüvenlerini kaybedip e, yabancı kaynaklar arama şeyini bir kenara bırakmaları gerekiyor. Bu oryantalist bir yaklaşımdır.
Çok doğru. Çok doğru.
Şunu demeleri daha doğrudur. Bu tasavvufi yaklaşım tarzı bana hitap etmiyor. Ben bunu ben bunu benimsemiyorum. E, Vahabi yaklaşım tarzını benimsiyorum veya bir başka yaklaşım tarzını benimsiyorum diyebilir. Biz de ona e, işte bu selefi yaklaşım tarzı da efendim aslında Azteklerden gelmiştir gibi bir şey söylememiz lazım. Hayır. O selefi yaklaşım tarzı da dinin bir tür yorum, bir tür tefsir. Evet. Zaten dinler tarihinde mücadelelerin çoğu e, tefsir, yani dini yorumlamaktan kaynaklanan şeylerdir. E, her şey e, yorumla e, ortaya çıkar. Bunu da Sufiler ihtilaful akval bi ihtilaful ahval sözüyle şey yapar. Yani hallerin muhtelif olması görüşlerine muhtelif olmasını doğurur. Bu çok doğaldır, çok tabiidir. Asr-ı saadete peygamberin arkadaşlarının içerisinde bile tenevvü vardır. Birisi öyle bakar, birisi böyle bakar. Dereceli olması Kur'an-ı Kerim'de de ifade edilir. E, yekpare, tek parça bir din anlayışına hakim kılmak e, çok yanlış bir problemdir ve modern Müslümanlar e, bu hale gelmiş. İnanır mısınız Orta Çağ'da, yani ne Selçuklusu'nda ne Osmanlısı'nda bu kadar kabı ve kaba ve tek düze bir yorumun dayatıldığı bir dönem yaşanmamıştır. Şu an cehaletle beraber bazı gayretkeş dindarlar sadece işte köy imamından duydukları söz veya hangi sözse onu dayatmaya çalışmaktadırlar. O çok farklı bir...
Hocam Ziya Paşa'nın emin değilim ama barikayı hakikat müsademeyi efkardan doğar diyor değil mi?
Evet, evet, evet,
Evet hocam.
Ama onda hakikaten efkar olması lazım galiba. Ee, burada e, belki de hocam e, Kabala'nın tarifini yaparken taassubun da bir şekilde fikri taassubun da tarifini aslında yapmış oldu. Ee, bu bile hatta bir kavram kargaşası, belki René Guénon'un şeyine göre baktığımızda aynı şekilde bir kavram kargaşası sebep, kargaşasına sebep olmuştur. Biz mesela biz mutaassıp insan dediğimizde dindar insan gibi telakki ederiz. Halbuki kendi anlayışını din zannetmek sıkıntısı ve kendi yorumunu da dinin tamamına yaymak gibi çok tuhaf bir adet vardır ki asıl işin özünü isteyen kişilerin dinin özünde böyle bir şey olup olmadığına bakmaları bile geldikleri durumun ne kadar vahim olduğunu göstermeye
Tabii zaten
evet, evet,
yeterdir diye düşünüyorum.
yani mutaassıp, muhafazakar, tutucu filan derken bütün bu kelimelere bir şekilde pejoratif anlamlar yüklüyoruz.
Hep yani o kadar şey ki mutaassıp bir aileden geliyorum diyen bir insan Dindar olduğunu düşündürüyor. Halbuki öyle değil. Mesela ateist, annesi babası ateist, kendisi de ateist olan ve başka hiçbir şey kabul etmeyen bir kişi kendisini böyle kapatıyor ve ben böyle başka türlü de yoktur diyorsa o da mutaassıp bir ailedir.
Evet, evet.
Kendi anlayışını din zannetmek, kendi ırkını yüksek görmek, hep kendi odaklı yaşamak sıkıntısıyla. Belki hocamızın ben Deniz dediği noktaya şöyle bir farklı perspektifte, hani bir meseleyi tahlil ediyoruz, ortada analiz ediyoruz madem, belki şu etkeni de koyabiliriz. Ara gelecek galiba.
İki dakikamız var.
İki dakikamız var. Belki bir analizi yapar, yaparken de şöyle yap, düşünebiliriz. Ee, ve tasavvufun da aslında ne kadar e, bu noktada insanların ihtiyacı olarak karşısına çıktığını ve şu anda tasavvufun yükselen bir trend olmasında da aslında tesadüf olmadığını da izah etmiş oluruz. Çünkü bu ayrılıkların sebebi aslında tas- İslam tasavvufunda da anlatılan ben odaklı ve kendini ben var kabul ederek başlayan büyük bir hatanın e, neticesidir. Çünkü enformasyon olarak hiç bu kadar büyük bir enformasyona insanlık tarihinde rastlanmadı. Büyük bir bilgi akışı var. Fakat bunları hazmedebilecek bir şahsiyet, daha doğrusu o benlikten şahsiyete atlama hali yaşanmadı. O yüzden de bu dayatmalar kimin elinde kuvvet, kudret varsa veya evet. kullanıyorsa onun bir dayatması şeklinde karşımıza çıktı. Yani mesele benliklerin beslenmesiyle alakalı.
Tabii.
Bir yirmi saniyemiz varsa bir şey
Ee, o
Var tabii ki hocam.
söylemek istiyorum.
Tabii ki.
Bu konularla ilgili en önemli ayrım her maneviyat akımının bağlı bulunduğu nebisinin enerjisiyle çalışıyor olmasıdır. Bu temel bir ayrımdır. Her ne kadar nebilerin hepsi kardeşse de e, sıfatlarda farklı oldukları için e, İslam tasavvufu Muhammediyet, e, Ahmediyet ve Muhammediyet enerjisiyle çalışır. Onun haricinde diğerleri Hazreti İsa, Hazreti Musa hangi peygambere tabi iseler o kanaldan açılan enerjiyle çalışırlar. Bu bilenler için çok farklı alanlardır. Yani bu ayrımı bilmeleri gerekiyor.
Evet hocam, izninizle burada bir ara verelim. Bir aradan sonra birlikteyiz. Efendim.